Bismillahirrahmanirrahim. Bu vicdani bir titreyiştir. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Müminler ancak Allah anıldığında kalpleri evet titreyenlerdir, ürperenlerdir buyuruyor. İşte bu ürpertinin bedensel bir titreyiş değil, vicdani bir titreyiş olduğu zikrediliyor. Ve sonra da şöyle bir açıklama yapılıyor. Bu hal nasıl bir haldir? Bu ürperti hali. Evet, buna cevaben deniliyor ki bir emrin zikredildiğinde Allah'ın anılması ve bir yasağın da hatırlatılmasında Cenab-ı Hakk'ın zikredilmesi mümin insanın kalbinde ürperdiği evet meydana getirir ve bu ürperti o insanın kalbini kapsar. Ve sonra işte o ürperen kalbe Allah'ın ululuğu yerleşir ve bu kalpte Allah korkusu bütün bir kalbi kaplar. Allah'ın azameti ve heybeti bu kalpte müşahhas bir hale gelir. Ürperti halini ifade ediyor. Yani ürperen bir kalpte nasıl bir değişiklik meydana geliyor? Kalplerin ürpermesi ne anlam ifade ediyor? Hususunda bu açıklama yapılıyor ve işte bu ürperen kalbin, Allah korkusuyla dolan kalplerin sahipleri aziyetlerini ve günahlarını hatırlarlar ve hemen Allah'ın emirlerini yerine getirme ve yasaklarından korunma hususunda derhal gereken itaati ortaya koyarlar.
Ümmü Derda radıyallahu anha bu hali şöyle ifade ediyor. Diyor ki, kalplerin ürpermesi demek, kuru hurma dallarının yanması demektir. Sonra da karşısındaki insana soruyor. Sen diyor kuru hurma dallarının yanmasını, yanarken titremesini görmedin mi? Gördüm diyor. İşte diyor Allah anıldığında müminlerin kalplerinin ürpermesi aynen böyledir. Eğer diyor sen bu hali yaşarsan, yani kalbin ürperirse hemen Allah'a dua et ki bu ürperti sona ersin, sen de huzura ve sükuna kavuşasın diyor. Evet. Demek ki Allah anıldığında kalplerin ürpermesi sadece duygusal bir olay değil. Kalpte meydana gelen bir yanış ve yakarış ve de Allah'ın kulluğunun gerektirdiği istikamete yöneliş, emirleri ihmalden vazgeçip yasaklarını işlemeyi terk ediştir. Rabbim bu imana kavuşanlardan eylesin ki daha önceki sohbetlerimizde de arz ettik. İnnemâ kelimesi bir sınır koymaktadır. Bu özelliklere sahip olanlar mümindir. Allah'ın emrettiği imana sahiptir. Aksi, yani bu özelliklerin kendisinde bulunmayan kişiler mümin değildir. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun.